Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Videomuzun konusu şu: R T X beş bin seksen Mobile, on altı gigabayt V RAM ile gelen bir mobil G P U. Masaüstünü daha çok tercih eden bir kullanıcı olarak dizüstünde artık masaüstü performansı elde edebiliyor muyuz sorusunun cevabını veriyor olacağım. Ha, kısa özeti aslında hayır, yani masaüstü versiyonuyla alakası yok belki ama bir rekabetçi oyuncu olarak, özellikle yüksek tazeleme hızlı monitörler de kullanmayı seven birisi olarak o performansı dizüstülerde bulabiliyor muyuz? Güncelde durum nedir? Bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Test masamda H P Omen Max on altı bulunmakta. İşlemcisi A M D Ryzen A I dokuz H X üç yüz yetmiş beş olarak geçen, e, dört tane performans çekirdeği, sekiz tane de enerji verimliliği çekirdeği ile gelen bir, e, yongadır kendisi. Sonrasında G P U tarafına baktığımızda R T X beş bin seksen Mobile on altı gigabayt V RAM'li ve reel testlerde yüz yetmiş beş watt'a kadar çıkabilen bir G P U oldu burada. Hem dizüstünden bahsedeceğim hem de yaptığım oyun testlerinden bahsedeceğim. Mesela burada işte hani iki yüz kırk hertz tazeleme hızlı bir ekran var. Bunu besleyebiliyor mu? iki K Ultra grafik ayarlarında testlerimi yaptım arkadaşlar. D L S S açılıyorsa kalite modunda, Transformer model açılıyorsa dört x'te çalıştırdım. Elde ettiğim sonuçlar şunlar. Shadow of Tomb Raider çok eski oyunlardan bir tanesi ama elinizde kıyas olsun diye söylüyorum. iki K'da yüz yetmiş dört kare saniye alıyor. D L S S açınca yüz seksen iki kare saniye alıyor. İşte işlemci burada bir limitasyon haline dönüşebiliyor. G T A beş Enhanced'e geldiğimizde yüz on kare saniye alıyor aslında iki K'da. D L S S kalite ve Transformer model dört x açıldığında iki yüz elli iki kare saniye alabiliyorsunuz. Yani burada işlemci önümüzü açmış oluyor aslında. Assassin's Creed Mirage gibi bir oyundaki işlemci ağırlıklıdır. yüz yirmi üç kare saniye alabiliyorsunuz ve nereye yükseltiyor sizi? yüz yirmi altı kare saniyeye. İşte işlemci limitinden kaynaklanıyor. Metro Exodus'a geldiğimizde iki K'da yüz kare saniye. Bu arada hep yüz kare saniyenin üzerinde seyrettik. Yeni mod-, oyunlara da geleceğiz tabii ki. yüz yirmi dört kare saniyeye yükseliyor D L S S ile beraber. Şimdi Overwatch iki benim rekabetçi olarak oynadığım oyunlardan bir tanesi. Burada yine işlemci, e, G P U'ya biraz engel olabiliyor. Dolayısıyla G P U kullanımı yüzde yetmiş civarlarında da düşebiliyor ama toplamda elde ettiğim D L S S ile beraber kare saniye iki yüz altmış bir kare saniye. Yani burada görmüş olduğunuz iki yüz kırk hertz paneli rekabetçi oyunlarda besliyor mu? Besliyor. Sonrasında P U B G'ye geldiğimizde yüz altmış kare saniye alıyorsunuz. D L S S burada açılmıyor. Transformer modelde yok. Forza Horizon beşe geldiğimizde yüz elli iki kare saniye alıyorsunuz. Hani saf performansı da hiç fena değil. D L S S ve yani kare, e, arttırmayı açınca, frame generation açınca iki yüz, iki yüz kırk iki kare saniye alıyorsunuz. Triple A bir oyunda iki yüz kırk hertz'e doyurmuş oluyorsunuz aslında. Red Dead Redemption ikiye geldiğimizde yüz iki kare saniye alıyorsunuz. D L S S açınca yüz on üç. İşlemci limitasyonu aslında birazcık da. Hitman üçe geldiğimizde yüz otuz dört kare saniye, D L S S açınca iki yüz yirmi bir kare saniye ciddi bir şekilde önünü açmış oluyor. Sonrasında Rainbow Six Siege'e geldiğimizde iki yüz kırk dört kare saniye alıyorsunuz. D L S S ile beraber iki yüz elli bir. İşlemci limitasyonu.
Devamında Cyberpunk iki bin yetmiş yedi var. Burada iki K'da aslında bütün ayarları açıyorsunuz. doksan iki kare saniye elde ediyor. D L S S ve Transformer modeli dört X açtığınızda iki yüz seksen altı kare saniye elde edebiliyorsunuz. Triple A bir oyun için çok iyi sonuçlar bunlar. Yani Triple A oyunda iki yüz kırk hertz'i duyurmak dizüstü tarafında böyle çok hani akla gelen bir şey değil ama başarılabiliyor. Call of Duty Warzone'a geldiğimizde burada D L S S açtım. Kare arttırmayı açtım. iki yüz altı kare saniye elde edebildim. Bu arada bakın yani Full H D değil, iki K çözünürlük arkadaşlar. Onu özellikle vurgulayayım. Sonrasında Valorant'a geldiğimizde aslında burada bir işlemci limitasyonu oluşuyor. Farklı çözünürlüklerle denedim. Hep böyle üç yüz yirmi kare saniye civarlarında aldı. iki K'da ise üç yüz yirmi yedi kare saniye almayı başardı. Marvel Rivals'a geldiğimizde altmış iki kare saniye alıyor. Çok ağır bir oyun. V RAM kullanımı da çok yüksek. Ama D L S S ve Transformer modeli dört X'te açtığımda iki yüz kırk kare saniye elde edebiliyorsunuz. Tam böyle doyuracak kare saniyeyi bulabiliyorsunuz aslında. Ve Doom Dark Ages'a geldiğimizde elli üç kare saniye alıyor. Diyorsunuz ki ya bu oyun ne kadar ağırmış. Ama D L S S ve Transformer modelle beraber iki yüz altmış beş kare saniye alıyorsunuz. Yani işin özeti şu: beş bin seksenli bir dizüstü iki K bir ekrana, iki yüz kırk hertz tazeleme hızına sahip bir ekrana sahipse, yani Triple A oyunlarda bile D L S S ve Transformer model açılırsa eğer bu ekran doyurulabiliyor. Bazen çünkü dizüstülerde şey diye düşünüyorum. Ya üç yüz altmış hertz ekran koymuşsun da hangi oyunda üç yüz altmış hertz'i besleyebiliyorsun, üç yüz altmış kare saniye alabiliyorsun? beş bin serisi mobil G P U'lar, masaüstü G P U'lar tartışılır. Ama ekstra bir performans getirdiler mi? Getirdiler. Bu arada masaüstünde olduğu gibi dizüstülerde bir stabilite sorunu da yaşanmadı. Ekranlar kapandı, açıldı falan gibi şeyler de olmadı. O ekstra performans artışı artık yüksek tazeleme hızına sahip birazcık daha yüksek çözünürlüklü panellerde sistemi doyurabilecek, ekranı doyurabilecek performansı sunmaya başladı. Videonun sonuna geldiğimizde aslında bu bir H P Omen Max on altı inceleme videosu değildi. R T X beş bin seksen Mobile bana istediğim performansı verir mi vermez mi sorusunun cevabını bulabilmek ve gösterebilmek için çektiğim bir video oldu. E, en nihayetinde iki K iki yüz kırk hertz bir paneli D L S S ve Transformer modeli açarak, dört x'te açarak hani doyurabildim mi? Doyurabildim. Burada elde ettiğim performans gürültülü olsa da beni doyurdu. Bir rekabetçi oyuncuyu, bir, e, yüksek tazeleme hızından keyif alan oyuncuyu doyurur mu? Beni doyurdu, sizi de doyurabilir diye düşünüyorum. Videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle içeriklerin devamı gelmesi için bizlere gerçekten şevk veriyor. Benim değinmediğim bir konu varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Şahsi Instagram hesabım üzerinden de bana erişebilir. İstediğinizi yine sorabilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.